Üçüncü soru. Bir kırtasiyeci tanesini 15 liradan aldığı kalemlerin tanesini 19 liradan satmaktadır. Kalemlerin 5 tanesi satılmadan önce bozuk çıktığı için bunları satamamış ancak diğer kalemlerin hepsini satmıştır. Kırtasiyeci kalemlerin satışından 100 liradan fazla kar elde ettiğine göre en az kaç kalem satmıştır diye soruyor. Burada dikkat etmemiz gereken kalem satmış. Satılan kalem sayısını soruyor bize. Şimdi alınan kalem sayısı x olsun. Diyelim ki x tane alındığını düşünelim. Buradan x tane kaleme her birisini 15 liradan aldığı için 15x dedik ki alış fiyatı. Satarken 5 tanesi bozuldu bunların. O zaman x eksi 5 tane satacaktır. Şöyle sattı diyelim. Satıldı. Devam ettik. Bunların tanesini 19 liradan satacakmış. O halde 19 çarpı x eksi 5, bu da satış fiyatı. Şimdi kar demek ne demektir? Bunu önce yazalım. Kar demek satış fiyatı eksi alış fiyatı demektir. O halde bizim satış fiyatımız şuradaki 19'u içeriye dağıttığımda 19x eksi 19 kere 5 95. Bundan çıkartıyorum. Alış fiyatı 15x. Bu da 4x eksi 95'tir. Karımız 100 liradan fazla demiş. Burada 4x eksi 95 büyüktür 100 diyorum. Eksi 95'i karşıya attığımda 195 oldu. Her tarafı 4'e bölersem burası 48 virgüllü bir sayı çıkacak. X bundan büyük olduğuna göre x'in en küçük değeri 49'dur. Ancak bu alınan kalem fiyatı adedi. Bize ne soruyordu? Kaç kalem satılmıştır? X eksi 5 tane kalem satıldığı için buradan x eksi 5 eşittir 49'dan 5 çıkarırsak 44 kalacaktır. Burada 49 yazıyor bu arada. O halde cevabımız A seçeneği.